Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün yine sizlere köşe vuruşlarından köşeyi döndürmeye geldim. Bugün sizlere yarın oynanacak olan Fulham, Manchester City, Tottenham, Burnley, West Ham, Luton, Mönchengladbach, Frankfurt, Köln, Berlin maçlarını aktaracağım. Hemen başlayalım. İngiltere'deyiz. Şampiyonluğun en büyük adaylarından Manchester City, Fulham. Zorlu Fulham deplasmanına gidiyor. Fulham bu sene orta sıralarda ama iyi top oynayan zaman zaman özellikle büyük takımlara karşı iyi, iyi oynayan bir takım. O yüzden Manchester City'nin işi zor ama mutlak kazanma parolası çıkacaktır. Ve iki takımın da zaten maç başı korner ortalamalarına baktığımızda 10.6, 10.9. Biz bu yüzden 9.5 üst olarak düşünüyoruz. İngiltere'de ikinci maçımız Tottenham Burnley. Tottenham Avrupa'ya gitme iddiası var. Burnley küme düştü sayabiliriz. Bunlara rağmen ama iki takımın da 12.5 ve 11.1 gibi bir korner ortalaması var. Bu yüzden biz bu maçı da 9.5 istiyoruz. Zaten Premier Lig seviyelerinde artık hem sonlara yaklaştık hem zaten tüm maçlar neredeyse 9 korner ve üstü oldu ortalamaya baktığımızda. İngiltere'de 3. maçımız West Ham Luton. West Ham da yine aynı şekilde iyi oynayan bir takım. Luton zaten her maç gol atıyor. Manchester City'ye bile gol atıyor. Bu yüzden kanatlardan da iyi giden bir takım olduğu için hem zaten ortalamalara baktığımızda bu maçı da yine Premier Lig seviyelerine düşündüğümüz için 9.5 üstü olacağını düşünüyoruz. Almanya'dayız. Almanya'da Mönchengladbach, Frankfurt yani orta sıralar takımları ikisi de ama ikisinin de korner ortalamalarına baktığımızda 11.2'ye 9.2 aralarında çok büyük bir fark yok. Biz bu yüzden garantiye gidiyoruz ve 8.5 istiyoruz bu iki maç için. Son olarak bugünkü son maçımız Köln, Berlin. Köln küme düşmemek için yırtınıyor açıkçası. Bu yüzden zaten maç başı ortalamana baktığımızda da yine 11.2 çok korner kullanan değil orta seviyelerde ama rakiplerine biraz daha çok korner kullandırtıyor. Zaten Berlin'de kornerlerine baktığımızda 9.6. Bu yüzden böyle dengeli maç ama Köln maçı kazanmak için sahaya çıkacaktır. O yüzden dengeli başlayacağını da düşünüyoruz açıkçası. Bu yüzden bu maçı 9.5 alt diyoruz arkadaşlar. Bugünkü kuponum da benim yani en garanti gördüğüm iki maçı söyleyeceğim. Fulham, Manchester City 9.5 üst ve West Ham, Luton 9.5 üst. Bunları kuponlarınıza yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugün benden bu kadar. Yarın saat 19.00'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.